Herkese selamlar, Samuray Free kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızda iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir arkadaşlar. Bugün sizlere iki bin yirmi dört yılında nasıl güncel ve kesinlikle ücretsiz bir şekilde Instagram takipçi hilesi yapabiliriz, bunu kısaca ve hızlıca anlatan bir siteyi göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şimdi ben herhangi bir tane videomdan örnek göstereceğim. Siz şu an izlemiş olduğunuz video içinde aynı işlemleri yapacaksınız arkadaşlar. Yorumlar kısmında ben sizlere bir link bırakıyorum. Burada linke tıklayıp bunu herhangi bir tane tarayıcıda açıyorsunuz. Ardından karşınıza şu şekilde arkadaşlar takipçi hilesi nokta org geliyor. takipçi hilesi nokta org'a git diyoruz. Sitemiz zaten takipçi hilesi nokta org. Sitenin bu ekranı açıldıktan sonra buradan kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Eğer ki bir hesabınız yoksa zaten kayıt olma işlemi çok basit. Neyse, benim hesabım var. Ben direkt giriş diyerek arkadaşlar hesabıma ulaşıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz üzere benim zaten bakiyemde otuz puan var. Instagram takipçi zaten e, burada satın almak arkadaşlar otuz puan, yani yüz takipçi yollamak otuz puan. Puan nasıl kazanılır? on puan on puan nasıl kazanılır? E, bunu sizlere göstermek istiyorum. Ücretsiz puan kazan diyoruz arkadaşlar. Ardından burada görevi başlat diyoruz. Çıkan ilk siteye giriş yapıyoruz. Hangi site çıkarsa çıksın ilk siteye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Ardından şöyle görmüş olduğunuz üzere bir tane yazı başlığını tıklıyoruz. Birazcık aşağı iniyoruz ve bu aşağıda zaten yorum yapma var. Şimdi buraya yorum yazıyoruz. Örneğin arkadaşlar şöyle bir şey yazalım. Bu site bayağı bilgi verici. Şöyle yorumu yazdık, nokta koyduk. Ardından buraya isim sallıyoruz arkadaşlar. Geçerli bir şekilde isim ve geçerli bir e-posta giriyoruz. E-postayı da sallayabilirsiniz ama ve lakin kesinlikle geçerli olmalı. Hani bunu gidip de random bir şekilde random bir e-posta atmayın, kabul etmez. Yorum gönder diyorum arkadaşlar. Zaten ardından görmüş olduğunuz üzere beni sayfanın başına attı. Pardon, e, yorumunuz denetim bekliyor. Tamam, bizim yorumumuzu onayladı arkadaşlar. Ardından e, buraya arka plan alıyoruz. Yani bu siteyi arka plana alıp tekrardan takipçi hilesi nokta org'a dönüp kontrol et diyoruz. Evet diyoruz. Ve görmüş olduğunuz üzere başarılı adımını bizlere verdi. Şimdi arkadaşlar ardından e, şöyle ana sayfa diyoruz ve burada görmüş olduğunuz üzere Instagram takipçi mevcut. Bunu kullan diyoruz ve ardından arkadaşlar zaten burada bizden ne istiyor? Link formatında ya Instagram hesabınızın linkini yapıştıracaksınız ya da arkadaşlar Instagram hesabınızın başına et koyarak, yani şöyle göstereyim, et örneğin samuray, böyle bir şekilde Instagram hesabınızın ismini yazmalısınız. Ama ve lakin kesinlikle hesaplarınız gizli olmamalıdır. Eğer ki gizli olursa site size takipçi yollayamaz. Bu arada burada da zaten belir-, belirtmiş sıfır ile otuz dakika içerisinde bütün takipçiler hesabınıza geçecektir. Örneğin ben şu an arkadaşlar buraya e, kendi sayfamın linkini bıraktım ve gönder dedim. Çok basit bir işlem gerçekten ve görmüş olduğunuz üzere başarılı gönderim başlatıldı, yönlendiriliyorsunuz. Ben zaten burada daha önce de bir sürü şey almışım arkadaşlar. Hepsine de bakabilirsiniz. İşte Instagram beğeniye beş yüz beğeni attırmışım, yüz takipçi attırmışım, yüz e, YouTube'a abone attırmışım. Bu siteden bütün sosyal medya işlemlerinizi yapabilirsiniz. Şöyle göstereceğim. Instagram takipçiden tutun e, TikTok takipçi izlenime kadar, TikTok takipçi izlenim beğeniden tutun YouTube aboneye kadar, hatta sitemiz buraya Facebook bile eklemiş diyebilirim sizlere. Yani hala Facebook kullanıyorsanız Facebook sosyal medya işlemlerini de bu site üzerinden kolaylıkla yapabilirsiniz. Son olarak siteden puan satın almayı da göstermek istiyorum. Eğer ki görevlerle uğraşmak istemiyorsanız, yani on beş saniye zaten kısa bir süreç ama ve lakin tekrardan burayı da göstermiş olayım. Burada arkadaşlar puanları da satın alabiliyorsunuz. Devasa paketi yüz lira olarak tanımlamışlar. Devasa pakette zaten yaklaşık sanırsam on beş on yedi bin takipçi de yollayabiliyorsunuz Instagram hesabınıza. Videomuz tamamıyla bu kadardı. Kanalımıza daha da fazla bir şekilde sosyal medya içerikleri gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Buraya kadar izleyen kişiler de videoya bir like atarsa cidden beni çok mutlu etmiş olacaklardır. Her neyse, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.